Fenerbahçe'nin Serdar Dursun'u kadrosuna kattığını söylemiştik sevgili izleyenler. Şimdi detayları almak üzere A Spor spikeri Kerem Canbulat telefon attığımızda. Kerem, neler anlatacaksın bize Serdar Dursun transferine dair?
Sinem Ökten teşekkür ediyorum. Serdar Dursun aslında çok uzun süredir takip ettiğim bir oyuncuydu. Daha önce Türkiye'de Eskişehirspor, Denizlispor, Karagümrük ve Şanlıurfaspor forması giymişti ama daha çok ikinci ligde Karagümrük performansıyla adından söz ettirmeye başlamıştı. Zira Türkiye Kupası'nda onun oynadığı bir maçı anlatıp bu oyuncu neden bu ligde oynuyor acaba diye düşündüğümü hatırlıyorum. Sonrasında Bundesliga 2'ye Fürth'e transfer oldu ve Serdar'ı yıllar içerisinde takip etmeyi sürdürdüm. Açıkçası kariyerini nereye doğru götüreceğini fazlasıyla merak ediyordum. Fürth'teki ilk sezonu iyiydi. İkinci sezon çok istediği süreleri bulamadı. İstediği forma şanslarını bulamadı ama son 3 sezonda Darmstadt'a geçtikten sonra performansını sürekli olarak arttırdı. Geçtiğimiz sezonda Bundesliga 2'de 27 golle gol kralı oldu ve gerçekten çok çok dikkat çeken bir performans sergiledi. A Milli Futbol takımımız için de açıkçası düşünülmesi gerektiğine çok inandığım oyunculardan bir tanesiydi. Bu yılda sözleşmesinin bitiyor olması sebebiyle iyi bir transfer yapacağı muhakkak gibi görünüyordu Serdar Dursun'un. Özellikle Union Berlin'in adı bu transferde fazlasıyla öne çıkmıştı. Bundesliga'da oynama ihtimalinin çok güçlü olduğu düşünülüyordu, konuşuluyordu ama oyuncuyu Fenerbahçe kadrosuna kattı. Özellikle bonservissiz olması, yabancı kuralındaki değişiklikler sebebiyle çok çok olumlu bir transfer yaptığını Fenerbahçe'nin düşünüyorum. İdeal 11 santraforu olarak da kullanılabilir. Rotasyon içerisinde de Sarı lacivertli takımda şans bulabileceğine inandığım bir oyuncu. Beklentileri belki çok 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 üst seviyelere taşımamak, tutmamak gerektiğini düşünüyorum ama Fenerbahçe'ye katkıda bulunacağına inanıyorum. Çok kısa oyuncunun özelliklerinden de, saha içindeki özelliklerinden de açıkçası bahsetmek isterim. Serdar Uzun birçok uzun boylu oyuncuya göre çok teknik diyebileceğim, teknik kapasitesinin çok yüksek olduğunu söyleyebileceğim bir futbolcu. Sol ayağını kullanıyor, hava toplarında çok etkili, pas bağlantısı olabiliyor takım arkadaşlarıyla, özellikle pas oyununa yatkın takımlarda çok ciddi anlamda takım oyununa katkı sunabileceğini düşündüğüm bir oyuncu. Zaman zaman çok şık goller atacağını izleyeceğiz. Onu geçtiğimiz yıllar içerisinde belki çok abartılı bir benzetme olabilir ama andırdığı anlar olacak, göreceksiniz. Zlatan İbrahimovic'e benzettikleri durumlar olabiliyordu futbol severin. Alt liglerde oynadığı dönemlerde bile ilginç bir transfer yaptığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. İyi bir futbolcuyu kadrosuna kattığına inanıyorum. Özellikle milli takımda forma giyme açısından Serdar'ın çok çok büyük beklentisi vardı geçtiğimiz yıllarda. Belki biraz gözden uzak olduğu için milli takım tercihinde ön sıralarda bu oyuncu bulunmadı. Ama Fenerbahçe'de göstereceği performansla, İstediği süreleri aldığı takdirde milli takım havuzunun da çok değerli bir oyuncuyu geç de olsa, hak ettiğinden geç de olsa kazanacağını düşünüyorum.
Peki.
İyi bir transfer yaptığına inanıyorum Fenerbahçe'nin.
Teşekkürler Kerem Can Bulat. Detaylı bir Serdar Dursun analizi almış olduk. Sevgili izleyenler, ana haberin ilk bölümünü noktalarken biliyorsunuz milli takımımızın heyecanı artık Azerbaycan'da Bakü'de yaşanacak. Peki Bakü nasıl hazırlanıyor Euro 2020'ye ve milli maçımıza? Şöyle bir ekranlarınıza izlenim bandı gelecek şimdi. Onunla kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından saat başına yine buradayız.